Evet arkadaşlar, hoş geldiniz TikTok yayınıma. Ee, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza da.
Ee, YouTube kanalımızı biliyorsunuz. Erkan Ummahan Ateş, aynı e, şeyimiz, ismimiz, aynı fotoğrafımız, bir değişik fotoğrafımız. Ee, ne yapalım? Bir balık çekelim dedim. Arkadaşlar da TikTok'ta hani Babacan'dan Allah razı olsun. Hani bize dedi böyle böyle yayını açmıyorsunuz mu diyerek yorum yaptı. Biz de ona göre şey yaptık. Akşam ya girerik ya da yarın girerik. Allah izin verirse bilemiyoruz. Biraz da babam öldüğü için, biraz da moralim bozuk olduğu için şey yaptık. Arkadaşlar, hanım
Hoş geldiniz. Kurban olduklarım, ne yapıyorsunuz? Valla biraz moralimiz bozuktu. Malum kayınbabam öldüğü için. O yüzden hani bir de yayın da açmadık. Havalar sıcak. Herkes izinde. Biz de biraz dinlenelim dedik. Amcanız da babası da ölünce gidemedi maddi durumundan. Baya bir üzüntü ve sıkıntı yaşadı.
hayırlısı.
Hayırlısı bu diyelim.
Öyle ne yapalım.
İşte, işte dediler ya, biz paralıyık pulluyuk.
Allah yardım etti.
Kimse bir yardım etmedi.
Evet. Nan hanım.
Evet canım. Hoş. Ne yapayım?
Bit, bitti mi? Şimdi bunu afiyetle yiyecek.
Evet.
Evet. Nasip olursa o geldiğinizde, tanıştığımızda inşallah sizin önünüze de nar gibi yapacak karıcığım.
Size de yaparım böyle nar gibi kızarmış. Nar gibi kızarmış yaparım. Belçika Türk var. Biz buraya pazar kurduyduk. Pazardan pazarımıza geldi, alışveriş de etti. Buradan kendisini öpüyorum.
Evet.
Hepinizi öpüyorum. Kurban olduklarım.
Hepinizi öpüyorum. Ee, bir de Sipsat'ta e, ismini bilmiyorum. Bir de arkadaş bize dedi, ben dedi sizi dedi ikinizi dedi TikTok'ta izliyorum dedi. İyi ailesiniz dedi. Hepimiz de bir iyi aile çocuklarıyız. Biz Türk'ük, hepimiz de bir atanın evlatlarıyız. Kurban olduklarım.
Evet, buradan Dilan. Beni seyrediyorsun, fotoğrafımızı çektin. Hani bize gönderiyordun. Yalancı Dilan.
Gönderirsen teşekkür ederim.
Göndermezsen yakalarım seni bir yerde.
Biz de memnun kalırız.
<laughs>
Arkadaşlara da hep beraber istiyorsan göster, istemiyorsan biz de bir hatıra olarak kenarımızda durur. Hepinizi öpüyoruz.
Evet.
Sevgiyle, saygıyla hepinizi de karşılıyoruz. Ee, üzerinize e, balık yiyecek hanımla beraber kimse de yok.
Evet. Bir biz karı koca.
Ee, karı kocayık, hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çiçeklerim, kurban olduklarım. Etliyik, mutluyuk, mutluyuk. Sizi seviyorum.
YouTube kanalın oldu. Ben bir şunlara bir şey yap.
Kız niye bakmıyorsunuz benim YouTube kanalıma? Hiçbir fotoğraflarıma yorum yapmıyorlar ama.
Bak, bak ben, ben sana ne dedim? Demedim mi?
Dedi.
Dedim ne? Hadi.
Yazıklar olsun.
Hepinizi öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi. Sevgiyle, saygıyla öpüyorum.